Bir bilsen kim aşık senin çilli yüzüne. Bütün herkes hayrandı senin güzel sözüne. Çilli
Ee, ırkını ve cinsini bilmediğimiz bir erkek aygır çitleri kırarak bizim çiftliğimize girdi. Polise diyoruz ki kardeşim böyle böyle beş tane atımızın ırzına geçildi burada. Polis diyor ben ne yapayım? Suçlu burada. E nasıl yapacağız?
Aygırı ne yaptınız?
Aygırı bağladık burada. Elini ayağını bağladık. Gülizar isimli bir eşeğimiz var. O da olayın mağdurlarından biri. Depresyona girdi o şu anda. Kulakları falan eğdi, saklanıyor bir kenarlarda.
Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya. Hadi bu ne?
Ne yapıyorsun sen burada?
Ato. Ya benim bir tarafıma kafası gelsin var ya. Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya. Ata bu ne boktur benim baş. Ya Allah'ın kitabını ya.
Allah
Ya Ato delidir başımıza beladır.
Bugün bayramın birinci günü, siz de vazifeyi yerine getirmişsiniz. Allah kabul etsin.
Amin. Ee, Türk milletinin hepsinin Ram- Kurban Bayramı mübarek olsun.